Evet, sonuna kadar burada kalın. Kadınların sizi istemesini sağlayın. Bütün sırları burada konuşacağız. Sonuna kadar burada kalın. Videoyu beğenin. Yeni denk geldiyseniz abone olun. Hadi bakalım, sizi kadınlar arzulayacak. Şimdi keyifli dinlemeler. Bu ucuz flört numaraları ya da sahte oyunlar hakkında değil. Kendini onun görmezden gelemeyeceği türden bir erkek olarak konumlandırmakla ilgili. Sonuna kadar benimle kal ve çünkü bunun nasıl işlediğini gördüğünde bir daha asla peşinden koşarak vakit kaybetmeyeceksin. Ve kadın psikolojisini gerçekten anlamak ve kadınların saygı duyduğu adam olmak istiyorsan şu anda abone olmayı unutma ve daha önemlisi kadınları etkileme sanatını öğrenmek ister misin? Evet, o zaman burada kal. Tatlım, sana bir şey söyleyeceğim. Bu videoda anlattıklarım sadece başlangıç. Kadın psikolojisinin derinliklerinde, çekiciliğin sırlarında, ilişkilerin inceliklerinde çok daha fazlası var. Öğrenilecek, keşfedilecek. Bu yüzden senin özel bir, senin için müthiş özel videolarda hazırlayacağım. Dediğim gibi bunun için de ne yapacaksın? Abone olacaksın ve müthiş e-kitaplarda hazırlayacağım ve kesinlikle peşinden koşmadan çekici olmanın pratik yöntemleri ve ilişkilerde güç dengesi nasıl kurulur? Bunun için bir e-kitap oluşturuyorum ve kesinlikle yakında bu da çıkıyor olacak ve sadece bir teori değil ve bunlar gerçek hayatta işe yarayan, seni dönüştürecek stratejiler. Evet. Şimdi devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Öncelikle aniden artık o kadar özel hissetmiyor, hissettirmiyor değil mi? Şimdi işte bir kadının peşinden koştuğunda aynen bu oluyor. Çoğu erkek bu hatayı yapıyor. Düşünüyorlar ki ilgilenmiyor. Tamam, daha çok çabalayacağım. Daha sık arayacağım. Dikkatimi üzerine yağdıracağım. Ta ki ne kadar önemsediğimi görene kadar. Ama işte karşılaşman gereken gerçek, peşinden koşmak çekicilik yaratmaz, onu öldürür. Ne kadar çok itersen o kadar hızlı uzaklaşır. Neden? Çünkü peşinden koşmak senaryoyu alt üst eder. Onun vay be, onu beni fark ettiğim için şanslıyım düşünmesi yerine seni dikkatine muhtaç adam olarak görür. Farkında olmadan ona tüm gücü vermiş olursun ve açık konuşalım canım. İnsanlar fazlasıyla sahip oldukları şeyleri özlemezler. Eğer her zaman oradaysan, her zaman mesaj atıyorsan, ne zaman her zaman etkilemeye çalışıyorsan seni düşünmesine gerek kalmıyor. Kendini çoktan tahmin edilebilir yapmışsın. Ona günde üç kez mesaj attığını düşün. İlk başta kibarca cevap verebilir ama zamanla o mesajlar ağırlığını kaybeder, rutine dönerler. Ama peşinden koşmayı bıraktığın an bir şeyler değişir. Aniden bir boşluk oluşur ve o sessizlikte onun zihni çalışmaya başlar, merak etmeye başlar. Neden bugün mesaj atmıyor? Bir şey mi oldu? Başka biriyle mi konuşuyor? İşte bu merak çekiciliği ateşleyen bir şey ama peşinden koşmanın daha derin bir sorunu var. Güvensizlik çığlık atıyor.
Ona kendini yerinde durup onun sana gelmesine izin verecek kadar değerli görmediğini söylüyor. Hiçbir şey bir kadını güvensizlikten daha hızlı soğutmaz. Kadınlar yerinde duran, kendine değer veren, yalvarmaya ihtiyacı olmayan erkeklere çekilir. Bu yüzden bir dahaki sefere peşinden koşma dürtüsü hissettiğinde dur. Yokluğunu hissetmesine izin ver. Sessizliği fark etmesine izin ver. O durgunluk yüz mesajdan daha yüksek sesle konuşacak. Bunu unutma canım. Peşinden koşmak onu seni istettirmez, seni unutulası yapar. Sessizlik, yani onun seni istemesini sağlamaz peşinden koşmak. Belki sessizlik kelimelerden daha güçlü. İşte erkeklerin yanlış anladığı kısım sürekli iletişimin çaba kanıtı olduğunu düşünüyor. Bu yüzden her günaydın mesajları, arama kontrolleri ve iyi geceler dilekleri gönderiyorlar. Yüzeyde tatlı görünür ama ona göre bu gürültü gibi ve gürültü görmezden gelinir ama sessizlik, sessizlik güçlüdür. Sessizlik onu meraklı yapar. Onu kelimelerle doldurmadığında kendine sorular sormaya başlar. Neden mesaj atmadı? Meşgul mü? İlgisini mi kaybetti? O sorular onun aklında kiracı gibi yaşar. O merak çekiciliğin tohumu olur. Şöyle düşün. Dikkat bir para birimidir. Eğer dikkatini özgürce dağıtırsan değerini kaybeder. Yerde duran bozuk para gibi kimsenin umrunda değil. Ama dikkatim nadir olduğunda, hak edilmiş gibi hissettirdiğinde aniden değerli hale gelir ve insanlar değerli hissettiren şeyleri arzular. Şimdi bunu olgunlaşmamış davranışa çevirme. Bu onu görmezden gelerek oyun oynamak değil. Bu denge hakkında, dünyanın onun cevapları etrafında dönmediğini göstermek hakkında. Paniklemeden sessizlikte oturabilen bir adam güven gösterir ve güven mıknatıs gibi. Basit bir örnek, diyelim ki her gün mesajlaşıyorsunuz ve sonra o daha kısa cevap vermeye, daha uzun süre cevap vermeye başladı. Çoğu erkek panikler, çift mesaj atar ve daha çok çabalar ama sen yerine geri çekilirsin. Bir gün mesaj atmayı bırakırsın. Ne olur? O boşluğu hisseder. Telefonunu kontrol eder. Senin adını bekler. Hatta ilk o yazabilir. O sessizlik yazabileceğin herhangi bir uzun paragraftan daha sert vurur. Bunu unutma tatlım. Bazen bir kadına söyleyebileceğin en güçlü şey hiçbir şeydir. Fazla müsait olmayı bırak. Hadi gerçekçi olalım canım. Müsait olmak dengelendiğinde çekicidir. Ama fazla müsait olmak arzuyu her şeyden hızlı öldürür. Pek çok erkeğin yaptığı şu. Sadece o arayabilir diye arkadaşlarıyla planlarını iptal ediyorlar. Her mesaja anında cevap veriyor. Bir şeye ihtiyacı olduğu an her şeyi bırakıyorlar. Kağıt üzerinde çaba gibi görünür ama gerçekte seni tahmin edilebilir, sıkıcı ve unutulası yapıyor. Düşün.
Birinin her zaman evet diyeceğini biliyorsan heyecan nerede? Hiçbir zorluk, hiçbir gerilim yok. İnsanlar kazanmak zorunda oldukları şeyleri arzular. Bu yüzden en nadir şeyleri değerli hissettiriyor şeyler. En nadir şeyler değerli hissettiriyor. Şimdi bunu kendi hayatınla ilişkilendir. Çok istediğin bir şeyi hatırla. Belki bir terfi ya da bulmak zor olan nadir bir şey. O kıtlık onu daha çok istemeni sağladı. Ama bir şey sana özgürce verildiğinde o kadar özel hissettirmedi. Aynı prensip burada geçerli. Kadınlar etrafında, etraflarına dönen erkekleri arzulamaz. Kendi hayatları, tutkuları ve öncelikleri olan erkeklere çekilir. Bazen üzgünüm, yapamam, bu gece meşgulüm diyen bir adam her zaman bekleme modunda olan adamdan daha çekicidir. Neden? Çünkü bağımsızlık değeri işaret eder. Çaresiz olmadığını gösterir. İşte gerçek canım. Eğer kendini çok kolay ulaşılır yaparsan seni özlemesine gerek kalmaz. Ama her zaman müsait olmadığını, hayatının dolu olduğunu gösterdiğinde, sen olmadığında boşluğu fark etmeye başlar. İşte özlem o zaman başlar. Ve gizemli olmanın gücü. Tabii ki de önemli olduğu söylendi ve evet ilişkilerde önemli ama çekicilik söz konusu olduğunda da gizemsiz dürüstlük kıvılcımı öldürür. Yani çoğu adamın yanlış yaptığı şey fazla paylaşıyorlar. Düşündükleri her şeyi, her planı, her duyguyu söylüyorlar. Güven inşa ettiklerini düşünüyorlar. Ama aslında yaptıkları onu meraklı tutan tüm gizemi soyup almak. Çekicilik mantıkla çalışmaz, duygusaldır ve merak en güçlü duygulardan biri. Seni tam olarak anlamadığında boşlukları kendisi doldurmaya başlar. Evet, evet. Şimdi videoya kesinlikle milyonlarca beğeni ve yorum. Hadi bakalım. Hadi.